Tane bira içiyorsun, bu trafikte yola çıkıyorsun ya.
Çıktım. Çıktım.
Ehliyetini ne?
Ehliyetim yok diyorum komiserim.
Hiç mi yok?
Ya hiç yok. Yazıldı, hiç yok. Şu anda hiç yok. Ha.
Berkay hemen alkolmetre yüklet buna.
Anlayamıyorum abi komiserim.
Beyefendi neyi anlayamıyorsunuz? Alkollü araç kullanıyorsun, bir de bizi azarlar gibi konuşuyorsun.
Tamam. Yasak. Ya şikayet et.
Sen beni azarlamaya hakkın yok. Sen beni azarlayamazsın.
Devletin azarlama öyle asla asla yap.
Karşında devletin polisi duruyor burada. Tamam mı?
Asla yap.
Tartışmayalım. Biz görevimizi yapıyoruz.
Asla yap.
Siz de bize yardımcı olun.
Görevinizi yaparım.
Cihazı üfler misin kuvvetli bir şekilde?
Üfleyeyim abi.
Tabii ki. Devam devam devam. Tamam, bu kadar.
Ya, devletin polisini asla küçümsemedim.
Kimliğini ver. Tam kimliğini.
Hayır. Ben çarpsın.
Promil, 347 promil alkollüsün.
Bak bu şefim, şefim.
Beni yorma lütfen. Senden rica ediyorum. Bak sen bana kimliğini ver. Ben sana yardımcı olacağım.
Sen niye çekiyorsun abi?
Tamam.
Ya neden?
Gel.
Ya işte bunu sevmiyorum abi.
Gel.
Ya abi bunu neden çekiyorsun?
Basını çekebilir.
Ya çekebilir bir kimliğimi verin.
Tamam gel sen. Tamam ver kimliğini.
Abi verin. Tabii ki verin. Ya böyle bir cezam var. Eşim de ceza.
Ya bir